Kripto yatırımdan herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün de yeni bir planla karşınızdayım. Siz değerli arkadaşlarıma kazandırmayı çok seviyorum. Bugünkü planımız NEK USD alış saati 21.13, satış saati 21.27. Evet arkadaşlar, şu an düşüyor zaten. Görüyorsunuz. Alımlarımızı yapalım. Alımlarımızı yapmış bulunmaktayız. Buradan göreceğiz alımlarımızı şimdi. Şöyle baktığımız zaman 27.541'den alım yaptım. Hemen şunun saatini de ayarlayayım. Hemen ayarlayalım arkadaşlar. Zannedersem bugün 2 dakika geç başlayacak. Gördüğünüz gibi şu anda sistem düşmüş durumda. Evet, başladık arkadaşlar. 14 geçe başladık. Görüyorsunuz. Alımlarımız geldi. Hemen şurayı ayarlayayım. Evet arkadaşlar. Alımlarımız 21.14'te başladı. Gördüğünüz gibi. Bazen 1 dakika geç, bazen 1 dakika 2 dakika geç başlayabiliyor. Ama sonuçta alımlarımız başladı. Ekip olarak şu an kazanmaya başladık arkadaşlar.
Sizler de bu platformda yer almak istiyorsanız yapmanız gereken Instagram profilimdeki linki tıklayarak ücretsiz kaydınızı oluşturun. Aktivasyonunuzu yaptırın. Oraya referans kodu olarak küçük U2D 26 yazmanızı önemli rica ediyorum. Referans linkimden kayıt olan arkadaşları WhatsApp grubuna dahil ediyorum. WhatsApp grubunda gelen planları, günlük planları öncesinden haberdar oluyorsunuz. Ve ona göre alım satımlarınızı daha dipten yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bugünkü planımız 21.27'de bitecek arkadaşlar. Bir dakika geç başladı. 28 geçe falan bitirmeyi düşünüyoruz. Evet arkadaşlar. Sizler de Çin borsasında dolar üzerinden para kazanmak istiyorsanız benimle iletişime geçin. Gördüğünüz gibi. Şunu kapatalım. Daha rahat görürüz. Ben böyle kaydırıyorum görün diye. Dipten görmek isteyenler olursa anlık şöyle gösterebilirim. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz bu sistem hakkında? Yorumlarınızı, beğenilerinizi yapın. Bu videoyu paylaşın ki diğer arkadaşlarınız da görsün, onlar da istifade etsin, kazansınlar. Dolar üzerinden para kazanıyoruz burada. Türkiye'nin ekonomik şartlarından dolayı dolar üzerinden para kazanmak şart oldu. Bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Önemli rica ederim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Maşallah, maşallah. Bugün en yüksek seviye 27.900, orayı kıracağız gibi görüyor. 29'a kadar inşallah çıkar. Evet arkadaşlar. Instagram profilimde ücretsiz kayıt linki mevcuttur. Oradan kaydınızı oluşturun. Kaydınızı oluştururken referans linki Urfa 2 Diyarbakır 26 yazmayı unutmayın. DM'den, Instagram DM'den benimle iletişime geçin. WhatsApp grubuna alacağım sizleri. WhatsApp grubunda gelen günlük planları sizlerle paylaşıyor olacağım. Ne zaman hangi dakika alım satım yapacağınızı bu şekilde öğrenmiş oluyorsunuz. Görüyorsunuz Çin borsasında bu işlemler. Her şey şeffaf ve açık.
Arada böyle şeyler oluyor, düşüşler oluyor. Bu da normaldir. Fazla bir düşüş olacağını zannetmiyorum. Geri dönecektir. Mum grafiğinde de görebiliriz şu şekilde. Video nasıl arkadaşlar, net mi? Evet arkadaşlar. Instagram profilimde ücretsiz kayıt linki mevcuttur. Buradan kayıt olurken referans linki olarak küçük U 2 D 26 yazmanızı önemli rica ediyorum. Referans linkimle kayıt olan arkadaşlar DM'den benimle iletişime geçsin. Kendilerini WhatsApp grubuna dahil edeceğim. Ve WhatsApp grubunda günlük planları paylaşıyor olacağım. Evet arkadaşlar, yine başladık yukarı doğru çıkmaya. Dediğim gibi küçük bir şeydi o. Şu an 28'i kırdık. 29'a doğru yol alıyoruz. Son 7 dakika arkadaşlar. Son 7 dakika. Bilemediniz 8 dakika. 1 dakika geç başladı. Evet arkadaşlar. Ücretsiz kayıt linkinden Instagram'da ücretsiz kayıt linkim mevcut. Buradan kaydolun. Kaydolurken referans linki olarak referans olarak Urfa 2 Diyarbakır 26 yazmayı unutmayın. Kayıt olup aktivasyon yapıp 50 dolar yatıran arkadaşlara 5 dolar hediye veriyor. 5 dolar hediyemiz var arkadaşlar burada.
<clears throat> 50 dolar yatırmış da olursanız 55 dolar. Güzel para. 5 dolar şu an ne yapıyor? Ona bakalım. Dolar kuru. 92 92. 92 TL para yapıyor. Evet arkadaşlar. Ücretsiz kayıt linkim Instagram profilimde mevcut. Referans linki olarak U2 Diyarbakır 26 yazmanızı önemli rica ediyorum. Kayıt olan arkadaşlar Instagram DM'den mail adresi, telefon numarası ve isim soy isim bana iletirlerse kendilerini WhatsApp grubuna alacağım. Burada para çekme işlemini ben nasıl yapıyorum? Para gönderme işlemini nasıl yapıyorum? Genelde Binance üzerinden yapıyorum. Binance'tan buraya aktarıyorum parayı. Çekerken de bu sistemden Binance sistemine aktarım yaparak paramı çekebiliyorum. Çektim de. Para çekme konusunda sıkıntı yok arkadaşlar. Güvenilir bir site. Borsa. Yüklü miktarda girmeyin. Maksimum 1000 dolara kadar yatırım yapın. Yani fazla abartı 10.000 dolar, 20.000 dolar yatırım yapmayın. Tavsiye etmiyorum. Sizi üzmeyecek bir rakamla girin. Kaybetseniz de üzmeyecek bir rakamla girin. Sonuçta her şey sistem üzerinde. Sistemi kapattıklarında sonuçta şey. Yani bu da bir sistem sonuçta. Görüyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ücretsiz kayıt linkim profilde, Instagram profilimde mevcuttur. Oradan tıklayarak kaydınızı oluşturabilirsiniz. Referans linki olarak Urfa 2 Diyarbakır 26 U küçük harf 2 D 26. Önemli rica ediyorum arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra Instagram DM'den bana iletişim bilgilerinizi, kayıt mail adresinizi göndermeyi unutmayın.
Kusura bakmayın, böyle amatörce bir çekim oluyor ama elimdeki imkanlar şu an böyle. Önemli olan sizin kazanmanız. Size kazandırabiliyorsak ne mutlu bize. Arkadaşlar %5 ile %20 arasında yatırımınıza paralel olarak kazanç mevcut. Şunu normal şeye geçireyim. Evet arkadaşlar, son 3 dakika. Ama ben satın demeden satmayın arkadaşlar. Ben size ne zaman satacağınızı söyleyeceğim, bilgisi geliyor. Bugünkü planımız NEK USD plan 21.13'te başladı. 21.27'de bitecek arkadaşlar. Her akşam hafta içi böyle planlar mevcut geliyor. Ek gelir elde etmek isteyenler Instagram profilimde ücretsiz kayıt linkim mevcut. Referans olarak Urfa 2 Diyarbakır 26 yazmanızı önemli rica ediyorum. Kayıt olan arkadaşlar aktivasyon yaptıktan sonra bana DM atarak hangi mail adresiyle isim, soyisim ve telefonla kaydolduğunu bildirsinler. WhatsApp grubuna alacağım. Evet arkadaşlar, bekleyelim. Bekleyelim. Satış için acele etmeyelim. Biliyorum süre doldu. Satış için acele etmeyelim arkadaşlar.
Son bir dakika. Son bir dakika arkadaşlar. Evet. Satışlar için hazırlıklı olalım. Bir dakikanın içindeyiz. Evet arkadaşlar, satışlara başlayalım. Satışlara başlayalım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün de kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Instagram profilimde ücretsiz kayıt linkim mevcut. Referans olarak Urfa 2 Diyarbakır 26 yazın. Instagram DM'den bana ulaşın. Hayırlı akşamlar.